Selamlar pampilerim. Eğer ki bir web siteniz varsa ve mobil uyumluysa bu web sitesini mobil uygulamaya çevirmek çok kolay. Dakikalar içinde Flutter kullanarak bu web sitenizi mobil uygulamaya çevirebilirsiniz. Şimdi bu videoda onu göreceğiz. Dilerseniz gelin videoya geçelim. Şimdi abi masaüstümü görüyorsunuz şu anda, tamam mı? Çok basit. V S Code'u açıyorum. Siz Android Studio'yu da açabilirsiniz. Fark etmez, kafanıza göre takılın abi. O herkesin hayalini kurduğu dünyaca ünlü panel karşımızda. Bu panelden hemen bir yeni Flutter projesi açacağız. Tamam. Buradan View'e geliyoruz. Command Palette yazıyor. Command Palette'e bir kez tıklıyoruz. Burada direkt komutlar çıkıyor. Elinizle yazabilirsiniz çıkmıyorsa. Flutter iki nokta üst üste new project. Zaten burada çıktı. Seçiyorum abi Flutter projesini. Ondan sonra buradan projenin tipini seç diyor bana. Uygulama diyorum. Application yazan yeri seçiyorum. Daha sonra bana nereye oluşturmak istediğini istediğimi soruyor. Bir klasör belirleyebilirsiniz burada. Sıkıntı yok. Flutter projelerim klasörüne kaydedeceğim ben. Tamam diyorum. Seçiyorum bunu da. Şimdi uygulamanın ismini soruyor. Hemen abicim uygulamamıza benzersiz, çok güzel, zıplamalı patlamalı, çılgın bir isim buluyoruz. Abdülzarrak'ın yeri deyip Enter'a basıyorum arkadaşlar ve projenin oluşmasını bekliyorum. Gidiyorum, bütün aşklar yüreğimde. Bu arada proje oluştururken kendi yapmış olduğum sosyal medya uygulamasını hala indirmediyseniz açıklama kısmında bulunan linkten sosyal medya uygulamamı indirebilirsiniz. Anime, manga ve cosplay severlere özel bir sosyal medya uygulaması geliştirdim Flutter'la. Şu anda tabii ki hala geliştirme aşamasında. Eğer indirmek istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten Play Store'dan indirebilirsiniz. Şu anda sadece Android için mevcut. Projemiz oluştu. Hemen Chrome'u açıyoruz. pub nokta dev'e gideceğiz ve bir paket ihtiyacımız var. Bunu indireceğiz önce. pub nokta dev'e gidiyoruz. Şimdi abi paketin ismi WebView miydi? WebViewer mıydı? Öyle bir şeydi. Hemen buraya yazdık mı çıkar zaten. Evet. WebView Flutter. Zaten yüzde yüz popülaritesi var gördüğünüz gibi. Popüler bir paket. yüzde yüz olanı indireceğiz. WebView alt Flutter paketi. Hemen gidelim abi. Kullanışına bakalım önce bir. Şimdi hem Android için hem iOS için çalışıyor paket. Yani web sitenizi hem Android A P K olarak hem de iOS için mobil uygulama haline getirebiliyorsun. Mükemmel abi bu. Aşağı iniyoruz. Burada kullanım demiş. Kullanım şeklini vermiş. Bir tane controller oluşturacağız. Şimdi burada JavaScript modu, rengini, bilmem ne, bir sürü bir şeyler vermiş. Navigation Delegate, Progress, Update Loading var. Ha, loading bar'ı updateleyebilirsin diyor. On Navigation Request, youtube nokta com. Tamam. Bir, controller oluşturuyoruz bu şekilde. İkincisi ise normal scaffold sayfası oluşturup bu web view'i verip controller'ı veriyoruz. Yani kullanımı bu şekilde çok basit. Min S D K versiyon on dokuz olması gerekiyormuş. Tamam, ayarlarız onu. Minimum S D K versiyonu ayarlayacağız. Installing kısmına gelelim arkadaşlar. Ve öncelikle bu paketi yükleyelim. Hemen şuradan kopyalayalım yazmaya üşendiğim için. Terminali açalım. Şimdi bu paketi indireceğiz. Kopyaladığım bağlantıyı kontrol V ile yapıştırıyorum arkadaşlar buraya. Tamam. Buraya yapıştırdıktan sonra Enter'a basıyorum. O paketi yükleye dururken hemen Chrome'a gelelim. Tekrardan bu kullanımlarına gelelim. Kopyalayalım kontrolleri. Sadece şurayı bir kopyalayalım. Burada da nasılmış? Scaffold olduğunu app var vermiş vesaire. Tamam. Şuradan hemen e, Android'e gidelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan App klasöründe olması lazım. Build nokta gradle'ye geliyorum. Şu şekilde aşağı doğru ineceğim. Burada min S D K versiyon olması lazım. Min S D K versiyon demişiz. yirmi bir diyeceğim buna. Orada on dokuz yazmış minimum. Target S D K versiyon otuz üç yapalım abi. Hedef S D K versiyonu. Tamam. Compile S D K versiyonu ellemedim. Eğer hata verirse elleriz. Burası tamam gibi duruyor. Hemen şuradan save all deyip kaydedip burayı kapatalım abi. Burayla işimiz yok. Şimdi şu default kodları silelim, my home class'ını şuradan. Çünkü biz kendi sayfamızı tasarlayacağız. Hemen dashboard diyeceğim. Daha sonra dashboard tabii ki de yok, oluşturacağız arkadaşlar. Şuradan şunu silelim artık. Şurayı kapat. Lib'e gelelim. Bir tane klasör oluşturalım. Abi klasöre bir tane hemen dosya oluşturalım. Ondan sonra import, e, materyali import edeceğiz her zamanki gibi. Hatta ben şurada klavyeyi kullanacağım. Ondan sonra hemen buradan bir tane stateful widget oluşturalım arkadaşlar. Stateful widget. Dashboard'ı oluşturdum. Main'den bunu import edelim abi. Tamam mı? Gelelim. Import edelim. Dashboard'a dönelim. Kopyaladığımız controller'ı buraya yapıştıralım. Daha sonra hata verecek tabii ki de. Kopyaladığımız controller. Hemen buraya final diyelim. Ondan sonra WebView controller'dan şunu import edeceğiz. Flutter WebView controller. Bu olması lazım değil mi? Bunun galiba bir özelliği silinmiş. H T T P auth request. H T T P error. Tamam. Error'ı silmişler abi. U R L değiştiği zaman bir şey yapabiliyorsunuz. İsteğe bağlı bunu kullanabilirsiniz. Atıyorum U R L değiştiği zaman tekrardan aynı U R L'e gitsin diyebilirsiniz. Şimdi bunu kullanmayacağız. Sil abi bunu. Ee, bunu da kullanmayacağım ben. Sil. Şunları sil gitsin. Bu şekilde bir çalıştıracağım. Buraya bir tane scaffold oluşturacağız. Söylediği gibi orada. Bir tane app bar verebilirsiniz veya vermeyebilirsiniz. Bir verelim bakalım. Body kısmına WebView widget verecektik. Orada yazdığına göre. Ve bu bize kontrol istiyor. Zaten otomatik verdi, ismi aynı olduğu için tabii ki de. Yukarıda oluşturduğumuz kontrolü WebView widget'a veriyor. Bu kadar. Ekstra renk düzenlemelerini vesaire artık sonradan yaparız. Şimdi bir derleyelim. Bakalım YouTube'a mı gidecek? Nasıl olacak görüntü? Bir ona bakalım. Derlendi uygulama. Şimdi abi buradaki U R L'e geldi. Yani yükleyeceğimiz, görüntüleyeceğimiz web sitesi burada olacak arkadaşlar. Flutter nokta dev görüntülendi. Yani örnek olarak Flutter'ın sitesini görüntüledik burada. Başlığa YouTube yazmışız. Hemen onu bir değiştirelim. Flutter yazalım. Şöyle bir yenileyelim arkadaşlar. Tamam, Flutter oldu. Şimdi şuradaki ne diyecek olursanız abi bak. Bu on navigation request metodunda ne demiş biliyor musunuz? Eğer ki U R L YouTube'un U R L'i ile başlıyorsa bu U R L'e gitme, iptal et diyoruz. Yani burada gitmek istemediğiniz, kullanıcıyı yönlendirmek istemediğiniz bir U R L varsa atıyorum, e, web sitesinin altına inelim şöyle abi. Ekran kaydedici ekranı görüyorsunuz şu anda zaten. Şöyle en alta indiğim zaman bakın burada YouTube, Twitter, GitHub, Meetup var. Siz mobil uygulamaya çevirdiğiniz zaman web sitenizi Eğer ki kullanıcı başka bir web sitesine gitsin istemiyorsanız, mesela bakın bu YouTube ikonuna tıklayacağım. Tıkladım. Bak gitmiyor. Gitmiyor. Çünkü YouTube'la başlayan hiçbir U R L'e gitmeyecek. Yani bu mobil uygulamanın içinden çıkıp dolaşmasın, bir yere gitmesin istiyorsanız bu sosyal medya ikonlarınızın U R L'lerini tek tek bu şekilde ekleyebilirsiniz buraya. Eğer derseniz starts with, yani bu, bu U R L ile başlıyorsa derseniz, atıyorum bu youtube nokta com'un yanında kullanıcı adı olsa bile şununla başlayacağı için belli bir yere kadar sizin bu şart koyduğunuz U R L'lere gitmeyecek. Bu şekilde, aynı bu şekilde bir sürü U R L'e alt alta if oluşturabilirsiniz ve yine en sonda da bunu yapabilirsiniz. Hiçbir şart karşılanmadığında bunu çalıştıracak. Yani U R L'e gidecek. Şöyle bakalım. Yukarı doğru çıkalım. Gayet güzel çalışıyor bu arada. Hiçbir sorun yok. Hatta menüyü açalım bu şekilde bakın. Şu anda bir mobil bir uygulama aslında. Ve dediğim gibi Google'a veya başka sitelere gitmesini bu yöntemi kullanarak engelleyebilirsiniz. Main'e gelelim arkadaşlar. Şu yukarıdaki kırmızı şeyi ben silmek istiyorum. Onun için de Material App'a gelip Debug Show Checked Mode Banner diyorum. False diyorum. Onu da oradan yolluyorum abi. Görmüş olduğunuz gibi o da gitti. Gayet güzel bir görüntü. Şöyle tekrardan bir test edelim. Ee, Get Started'a basalım mesela. Web sitesinin içinde dolaşalım, test etmiş olalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sorunsuz çalışıyor. Ve web sitesinde bulunan normal web sitesine eklediğiniz reklamlar da burada gözükmeye devam ediyor. Para kazanabiliyorsunuz ama normal web sitesine eklediğiniz o reklamlardan, yani AdMob'la alakası yok. Çünkü bu bir web bir web görüntüleyicisi aslında. Klavyede çalışıyor, yani sorun yok arkadaşlar. Evet, bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Dakikalar içinde ve çok basit bir şekilde mobil uyumlu web sitelerinizi mobil uygulamaya çevirebiliyorsunuz. YouTube algoritması gereği videoların insanlara ulaşabilmesi için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanal büyümeye devam ediyor. Beni desteklemek için kanala abone olabilirsiniz. Ben her video yüklediğimde bir bildirim almak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız her video yüklediğimde videolardan hızlı bir şekilde haberdar olursunuz. Umarım video işinize yaramıştır. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, bay bay.
Sonsuz döngüde Can Coder hiç durmuyor. Karanlık kod dünyasında yolu buluyor.